Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sonunda video çekiyoruz arkadaşlar. Ulan aha aha. Yeni harita, yeni seri ve yeni maceralar. Efsane bir yer seçtim arkadaşlar. Şu anda oynadığımız Survivor mod falan yok. İlk günümüz, etimiz falan filan. Şu anda özellikle burayı seçtim. Hatta şöyle e, yukarı çıkayım arkadaşlar. Ha bak şuradan çıkabilirim. Süper. Aa! Bu arada arkadaşlar benim oynamadığım süre içerisinde Minecraft'a çok fazla güncelleme gelmiş. Çoğunu bilmiyorum. Hatta bilerek bakmadım bazılarına. Şu anda seçtiğim haritayı görüyor musunuz arkadaşlar? Efsane. Çok iyi ya. Özellikle burayı seçtim. Belki yirmi tane harita sildim. Çok hoşuma gitti. Şurada bir tepe var. Şurada bir dağ var. Şurası deniz kenarı. Hep deniz kenarında bir seri oynamak istemişimdir. Bugüne kısmetmiş arkadaşlar. Bundan sonra kanala sürekli... Aa şurası çok güzelmiş ya. Gece olmasın. Aa, biz bence işimizi sağlama alalım. Ben birkaç tane koyun bulayım. Ee, <laughs> şimdi kötü başlamayalım. Vardır ya illa buralarda koyun falan. Aa koyun yok ortada. Aa bak şurada bir tane daha var. Bir tane şundan iki tane çıksa efsane olur. Hadi bakayım koçum benim. Bu arada e, bayağıdır ah be bir tane daha çıksa iyi olurdu da neyse buluruz herhalde koyun ya. Bayağıdır Minecraft oynamıyorum arkadaşlar. Ara verdiğimden beri Minecraft oynamıyorum. Minecraft'ı özlemişim ya, onu söyleyeyim de. Gerçekten de özlemişim. Hmm, tavuk. Bunu öldürmeyeceğim. Belki işime yarar. Sonuçta etim var elimde. İnek süper. Birkaç tane öldürebilirim. Bak şurada da bir tane var. Gel buraya. Kaçma. Bize koyun lazım ya. Var ya arkadaşlar bu uzun bir seri olacak. Öyle umuyorum. Güzel etimiz var. Yemeğimiz var. Sadece bir koyun ya. Bir koyun bulursak tamamdır. Minecraft oynamayı da unutmuşum bu arada ya. Baya şey yani şu anda zorlanıyorum gerçekten de. Alışacağız arkadaşlar, alışacağız. Bunlar aa arılar gelmişti değil mi? Oha baksana. Senin şeyin nerede? Vay süper. Nerede bunun şeyi, kovanı? Çok güzel yapmışlar ya. Çok iyi çok iyi. Neyse biz buluruz bunun kovanını da. Biz önce bir kendimizi sağlama alalım. Bu arada gele gele şu şeye geldik. Dağa geldik. Oo şurada da bir şey varmış. Vay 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 vay. Çok güzel. Efsane. Normalde arkadaşlar şu arıları bulmak çok zor. Şanslıyım tabii ki de her zamanki gibi. Hmm, şu da bayağı iyi kullanılabilir. Tepe de iyi kullanır. Şurada güzel bir tepe de var. Şurada efsane büyüklüğünde bir dağ var. Ya ben koyun arıyorum. Nerede koyunlar ya?
Yiyeceğim de boş harcamak istemiyorum ya. Şu odun kırma şeyini <laughs> gelişimini yapmak istiyorum. Biraz odun alalım elimize. Koyunu bir türlü bulamadık ya. Arkadaşlar bu arada e, video çekmediğim zamanlarda bir sürü arkadaşlar bana bayağı yorum attılar. Abi Minecraft'a dön, abi e, serilerine devam et falan diye. Bundan sonra az önce dediğim gibi her gün bir video gelecek. En güzel kalitede çekmeye çalışacağım arkadaşlar. Eğlenceli videolar. Yeni seriler gelecek. Şu anki zaten ilk yeni seri. Bundan sonra efsane bir seri daha gelecek. Onu söylemeyeyim, spoiler olmasın. Onu büyük ihtimalle cumartesi günü yayınlarım. Oo, bura çok güzelmiş. Aa, kabaklar falan var. Süper. Ya koyun neredesin be? Bela mısın ya? Allah Allah. Lan bir koyun için ta nerelere geldik. Bakayım. Oo, gün ortası. Benim acil etrafa bakmam lazım. Şöyle şunları şeye çevir. Çok güzel ya. Çok güzel. Arkadaşlar şu güncellemeler var ya, çok güzel olmuş. Ben oynarken bu kadar detaylı, bu kadar şey değildi yani. Bayağı detaylı yapmışlar. Işıklandırmalarını falan değiştirmişler. Yağmacılar gelmiş. Gibi gibi bir sürü şey gelmiş. Acaba orada var mıdır ya koyun? Göremiyorum da. Bakayım mı acaba? Boşa zaman da kaybetmek istemiyorum da açıkçası. Şimdi öncelikle bir crafting table yapmamızla başlayalım. Standart. Şunu koyalım. Ya dur, şurada çubuk vardı. Boşa kullanmayalım. Ben hiç direkt taş devrine geçmek istiyorum otomatikmen. Tamam mı? Ee, sen burada dur neyse. Hmm. Oo. Umarım yaratık çıkmaz. Biraz taş toplayalım. Kömür falan yapalım. Bu arada şansımıza tüküreyim. Koyun bulamadık bir türlü. Ah be, çok yavaş. Eski izleyicilerim bilir. Yalnız Dağ serisi falan vardı. Birkaç tane daha seri vardı. Onları zaten Yalnız Dağ direkt bitirmek zorunda kaldım. Ya şunu anladım. Yalnız Dağ benim için fazla büyük bir e, haritaydı. Aşırı derece zaman harcıyordum. Diğer serilere zaman veremiyordum. Ondan dolayı Yalnız Dağ e, çekmeyi bıraktım arkadaşlar. Bu kadar taş yeterli olur herhalde bana. Hem yiyecek şeyiyle birazdan koşamayacağız bile. Şimdi öncelikle standart fırın. Wow. Fırın görünüşü bile değişmiş ya. Baksana ya. Arkadaşlar şunu söyleyeyim. Efsane olacak. Efsane. Balta yapalım. Aynen bir balta. Kendimizi koruyabilmek için. Sonra ne yapsak? Balta. Harbiden Minecraft <laughs> oynamayı unutmuşum ya. Şu anda var ya arkadaşlar oynayamıyorum. Taş, balta neydi? Ha bir de kürek vardı. <laughs> Minecraft'a yeni başlıyorum. Merhaba arkadaşlar. Ee, başka bir şey. Kılıç yapmaya gerek yok. Balta işimi görür bence. Tamam. Bu şekilde yeterli. Aa dur, şey yapacaktık değil mi ya? Şunları pişirelim ya hızlıca. Aynen. Yemeğe ihtiyacım var acil.
Şunlar pişerken ben bir karşıya bakayım. Belki arkada bir yerde bir koyun saklanmıştır. Hmm, güzel. Çok güzelmiş ya. Ben var ya arkadaşlar çok güzel bir yer seçmişim. Aa, çöl biyomuna benzer yer varmış burada. Çok iyi ya. Çok güzel yer. Mükemmel. Çö- e, kum sıkıntısı da olmayacak fazla. Aramaya gitmeyeceğiz. Hatta orayı güzel bir şey olarak kullanabilirim de. İlerleyen bölümlerde göreceğiz arkadaşlar. Yani takipte kalın. Çok güzel bölümler çekmeyi düşünüyorum. Tabii ki de sizin desteğinizi de <laughs> bekliyorum arkadaşlar. Şimdi e, bayağıdır hmm, bura koyun yok ya. Bu arada bizim <laughs> fırını orada bıraktım. Koşamıyorum. Açım. Ah be. Nerede lan fırın? Fırını da kaybetmeyelim de. Koyun bulamadık ya. İki saat koyun arıyoruz, bulamadık lan. Hadi be. Güneş batmak üzere. Hayır. En azından yemeğimiz var. İyi tarafından bakalım. Bir gün için. Ben ama son şeye kadar da arayacağım. Tamam. Ee, şunu da koymak istiyorum. Bir tane. Şu da pişsin. Şunları ben hızlıca yiyeyim. Ee, hatırladığım kadarıyla inek o aynen dediğim gibi. Bayağı sağlık veriyor. Şey yani can veriyor. Doygunluk. Süper. Ah, karanlık oluyor. Bu arada ne kadar tatlı ya. Çok güzel gözüküyor etraf. Minecraft'ı bayağı iyi yapmışlar yani. Benim oynadığım zamana göre. Şimdi yaratıklar çıkmaya başlar. Hadi lan bir koyun lan. İleri doğru yardıracağım bir koyun bulana kadar. Bulamazsam bir deliğe saklanacağım en sonunda. Ama umarım bulurum. Sabaha kadar bir yerde bir delikte beklemek istemem yani şu anda. Vay arkadaş ya. Lan var ya. Koca haritada iki tane mi koyun vardı? Hmm, burada koyun olur mu acaba? Zombiler falan spawn olmaya başladı. Bence karşıda vardır ya. Ben inanıyorum karşıda bir şeyler olduğuna. Bu arada var ya şu anda acayip tehlikeli. Bence çok <laughs> yanlış yapıyoruz bura, burada böyle salak gibi dolaşmayla da. Sabaha kadar da beklemek istemiyorum ya. Zaten biraz daha dolanırsak sabah olacak. En azından haritayı keşfediyoruz. İyi tarafından bakalım. Şurada inekler var. İneklerin yanında belki koyun da vardır. Hadi. Hadi. Oley be. Hadi be, orada zombi var. Ah. Şunu öldüreyim. İşte bu ya. Şans dediğim böyle olur. Hadi bakayım. Şimdi ben bunlardan bir uzaklaşayım. Lan yatak nasıl yapılıyordu onu şu anda unuttum. Aa. Aa balık lan. Aa tamam. Lan başka bir şey zannettim onu bir anda, neyse. Tamam süper. Süper. Sabaha kadar beklememiz gerekmeyecek. Mükemmel. Ee, yatak böyle yapılıyordu galiba ve böyle miydi? Heh süper. Tamam hemen yatalım. Hiç beklemeyelim. İşte bu gelişimi de yaptık. Arkadaşlar şansımız devam ediyor. Şimdi lanet olası yaratıklardan kurtulduktan sonra. Ne haber lan? Biraz sizi öldüreyim de X P kasayım. Gelişim yapıldı. Hmm, yeni e, gelişimlerde de yeni şeyler eklenmişti diye biliyorum. Şimdi biz kendi ana şeyimize gidelim. Biraz daha açlığım gelsin, ondan sonra yiyeceğim onu. üç olsun.
Şu anda yemek değerli. Şöyle baltayı biraz kullanalım. Şu anda var ya aklımda neler dönüyor neler. Şu anda şu oynadığımız harita değil mi? Zombi eti. Güzel. Yumurtam. Wow. Aa, yumurtanın görünüşü de değişmiş. Bayağı şeyler değişmiş ya. Biraz daha yuvarlak mı bir şey olmuş. Biraz daha yuvarlak gibi. Eskiden üçgen gibi bir şey miydi? Neydi? Öyle bir şey işte. Ha aynen aynen buradayız. Şimdi aklımdaki şeyi öncelikle söyleyeyim size arkadaşlar. Bu arada şurayı bir temizlemek istiyorum öncelikle. Hem de hem odun kasayım hem de temizleyeyim burayı. Oo, maden bulduk. Şansa bak. Çok iyi. Dur bir dakika yemek yiyeyim. Hadi bakayım. üç tane mi veriyor? Tamam. Sorun değil. Çok iyi. Süper. Hmm, şeyim yok. Dur. Biraz kırıyordu değil mi? Aynen güzel kırıyor. Ben biraz e, şey nerede? Çubuk. E, şey biraz meşale yapmak istiyorum. Burada zombi spawn olmasını istemiyorum. Ha burada bir şey yokmuş. Güzel. Gayet iyi. Hadi be iki saatte kırdın. Baksana ya. E, kırılma efektleri bile biraz farklı gibi, bilmiyorum. Bir şey diyeceğim. Kömürün rengi de değişmiş. Aynen. Biraz daha böyle farklı yapmışlar. Ne bileyim ya, her şeyi değiştirmişler ya. Yağmacılar falan. Etrafta acaba köy var mıdır yakında? Olduğum yer biraz e, köşe bir yer ya. Umarım vardır. Bu bayağı kömür bulduk. Bu bayağı uzun süre bizi tutar bu kömür. Gayet iyi. Çok iyi. Mükemmel ya. Burada yaratık spawn olmasın diye şöyle yapabilirim. Gayet iyi. Şuradakini de yok etmek istiyorum. Ne ormanmış ya. Arkadaşlar burada ne maceralar yaparız ya. Baksana ya, çok güzel. Gayet iyi. Yemeğimiz var gibi. Aa elma güzel. Yemek. Beleş yemek. Etrafta hayvanlar da var. Hepsini öldürmedim zaten bilerek. Sonuçta çoğaltacağız onları. Tamam, yeterince alan açıldı gibi. Ben şunu da yok etmek istiyorum ya. Mal gibi duruyor şurada. Durduramıyorum kendimi ya. Bir ağaç kesmeye başladığında bir diğeri bir diğeri derken koca ormanı yok edeceğim ya. Herhalde yeterli. Benim alanı kısıtlayan burası. İlk evimizi yapalım mı arkadaşlar? Hadi yapalım. Mükemmel değil ama dandirik bir ev yapmak istiyorum. Böyle güzel, işimi görecek, yırçıklı. Ulan daha önce de hiç düşünmedim ya. Keşke düşünseydim nasıl bir ev yapacağımı. Doğaçlama. Şimdi şuraya şöyle bir şey. Şöyle bir şey. Çıkıntılı bir şey yapacağım. Kaç boşluk? üç. Aynen üç mükemmel. Burada da üç. Tamam. dörde dört bir ev, şey yani. Kare bir ev olacak yani. üç boşluk. Hmm, elma bayılırım. Beleş yemek. Beyaz odun da var aslında, onu da kullanabiliriz de. Şöyle yaparım. Onu çatıda kullanırım. Nasıl fikir? Mükemmel. Öncelikle bir crafting table'ı koyalım şuraya. Böyle minik, şirin, güzel bir ev yapmak istiyorum. Bunlardan merdiven yapacağım. Umarım yeter ya. Yetmese çok üzülürüm çünkü. <laughs> E, fırını da şimdilik şuraya koyalım. Hatta biz yemek pişirelim. Şu anda bir ufaktan acıkıyoruz gibi. Tamam, onlar pişmeye devam etsin.
Beleş elmalar. Gelin bakayım. Hemen yanımızda bir tünel var. Çıkışı yandan olmasını istiyorum. Aa, şey yok ya. Kum yok. Kum kum kum. Ee, şöyle yapsam. Şurası en yakın orasını görüyorum. Oradan biraz kum toparlasam. Sonra koyarım. Ödünç alma gibi düşünün. Aa şey burada. Görüyor musunuz? Bal şeyi. Aa, bak bayağı varmış ya benim olduğum bölgede. Bayağı arı e, şeyi var. Bu gayet iyi. İşimi çok kolaylaştıracak. Evimi dandirik bir şey yapmak istemiyorum. Böyle en azından penceresi olsun ufaktan birkaç tane. Oha ne oluyor lan? Bu ne? <laughs> Korktum ya. Aşağıda demir var. Şimdilik demire girişmeyeceğim. Öncelikle şirin ve güzel evimizi bitirmek istiyorum. Alt katını öncelikle yapayım. Basit bir şey. Çok da böyle zor bir şey yapmayacağım. Böyle bir şey. Ya da şuraya şey koyarım. Çit. Aynen çit koyarım oraya. Süper. Aynen aynen. Çit koymak istiyorum. Beyaz çitlerden koyacağım. Süper duracak. Şirin ve güzel olacak. Sadece şirin değil yani. Oo aya bak. Vay bu bile değişmiş lan. Oha. Gece değil ne kadar iyi duruyormuş burası ya. Hemen yatalım da şu zombiler başımıza bela olmadan. Umarım güzel durur. Hadi bakayım. <laughs> Şu anda var ya acayip garip durdu ya. Bana mı öyle geliyor ne? Arkadaşlar. Hesap hatası yaptım <laughs> galiba çünkü çok garip duruyor. Ben dur dur yanlış yaptım ya tamamen. Ne yapıyorum ben ya? Kafa gitti iyice. Az önce hesap hatası yaptım galiba. Böyle. Böyle. Ee, şöyle bir şey. Tamam böyle. Ortaya da ortadan da şundan yaparım. Aynısını buraya da yapmak istiyorum. Şuraya çit. Hı hı. Oldu gibi. Buraya da olabilir yani. Niye oraya yapıyorum ki? Çok ortada oldu. Çiti buraya koymak lazım. Şöyle olur. Camlarım pişmiştir. Aynen. Güzel. Ee, şey yapmayacağım. Direkt düz camdan değil de o yarım camlardan. Heh, böyle yapılıyormuş. Oo, bayağı da verdi. Gayet iyi. Pencereyi buraya yapsam nasıl durur acaba? Hmm, yani biraz bence iyi durdu gibi ya. O kadar da kötü değil. Yanlara şu blokları koysam. Aynı şekilde şuraya da yapayım. Tamam, bu oldu. Her tarafı rahat bir şekilde görebiliyorum. Gayet iyi. Bu şekilde. Kapıyı da ah bir tane daha kırayım ya. Odun yetmiyor. Azıcık bir şey yapacağız. Ama bu arada gayet çok şirin ve güzel bir ev oldu bu arada. Gerçekten de iyi oldu. Süper yani duruyor. Şunu kırmak istiyorum. Ee, şunu koyacağım. Tamam. Şu anda kötü durmuyor bence.
Şey nasıl yapılıyordu? Hatta şuradan bakalım. Neredeydi o? Ee, o bak yeni şeyler var. Onları tabii ki de yapacağım. Ha şu. Şu. Bu değil de e, şunu. Ben bir denemek istiyorum. Bence iyi duracak. Bu bayağı çirkin durdu. Şunu deneyeceğim ya. Heh bak bu güzel durdu. Gayet iyi. Süper. Tamam, pencereler. Mükemmel. Kapakları var ya, pencere kapakları. Çok güzel durdu. Aynı şekilde burada. Tamam, burası doldu. Kapıyı bundan yapmayı düşünüyorum. Güzel, kapı iyi. Ama bir şey eksik gibi. Ne olduğunu şu anda anlayamadım ama. Şu anda yan tarafları mükemmel duruyor. Çok iyi olmuş. Aa, bu arada bayağı süremiz uzamış ya. Arkadaşlar, gelecek bölüm buraya devam edeceğim. Çok güzel, mükemmel bir evimiz oldu. Hatta video dışı birkaç şey de ekleyebilirim. O zaman bu bölümü burada bitiriyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Destek olmayı unutmayın. Güle güle arkadaşlar.